Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem sağlıklı hem de lezzetli bir çiğ yeşil kabak salatası tarifi vereceğim. Malzemelerimi ben önceden hazırlamıştım. İlk başta kabak ve havuçları jülyen şekilde hazırlayacağım. Bunun için şöyle bir aparatım var. Eğer elinizde böyle bir aparat yoksa bıçakla ince ince havuç ve kabakları dilimleyebilirsiniz. Şimdi önce kabaktan başlıyorum. Kabakları güzelce yıkadım. Kötü olan taraflarını aldım. Şöyle jülyen şekilde kesiyorum. Bakın. Bu şekilde aparat kullanırsanız kabaklarınız böyle ince ince doğranmış oluyor. Çok iç taraflarını almayacağız. Şimdi ben şöyle göstereceğim ne kadar aldığımı size. Bütün tarafını alıyorum. Yani şöyle çekirdekli taraflarını almayacağız. Onları da ne yapıyoruz? Atmıyoruz tabii ki. Mücver yapacağım. Şu kısımlarını almıyoruz. Dediğim gibi mücver yapacağız. Asla atmıyoruz. Kabakları şimdi bir kaba alıyorum. Aynı şekilde havuçları da hazırlayacağım. Önce havuçların tabii ki kabuklarını çıkartıyorum şöyle. Havuçları da jülyen şekilde kesiyorum. Hazırlamış olduğum havuçları da aynı kabakların üzerine koyacağım. Havuç ve kabakları jülyen hazırladıktan sonra birkaç dal maydanoz ve dereotunu doğrayacağım. Dereotu veya maydanoz sevmiyorsanız hiç yeşillik eklemeden de yapabilirsiniz. Dereotu ve maydanozu da sebzelerin üzerine koyuyorum. Şimdi salatamın sosunu hazırlayacağım. Bir kasenin içinde bir diş sarımsak ezdim. Sarımsak sevmiyorsanız bu salataya eklemeyebilirsiniz ama ben yakıştığını düşündüğüm için ekliyorum. Şimdi bir diş sarımsağı ezdim. İçerisine yarım limon suyu ekliyorum. 5-6 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Ya da dilediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. Bir çay kaşığından biraz az tuz. Yarım çay kaşığı pul biber. Çok az şöyle kaşığın ucuyla karabiber ekliyorum. Dilediğiniz baharatları, sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz veya hiç baharat eklemeden de yapabilirsiniz. Şimdi sosu güzelce karıştırıyorum. Dediğim gibi zeytinyağını daha bol tutabilirsiniz. Sosu iyice karıştırıyorum. Salata sosu hazır. Şimdi üzerine döküyorum.
Kabakların çiğ oluşu sizi asla yanıltmasın. İnanın çok lezzetli oluyor. Sosu döktükten sonra güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra servis tabağına alacağım. Et yemeklerinin yanına çok güzel yakışıyor. Veya diyet yapıyorsanız mutlaka bu salatayı deneyin. Çiğ jülyen kabak salatam gördüğünüz gibi servise hazır. Çok lezzetli olmuş. Bakın şöyle göstereyim size yakından. Hem görünüş hem de lezzet açısından gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.